Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle U F L oynuyoruz arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle U F L'de dereceli maçlar oynayacağız. Derecemizi yükseltmeye çalışacağız arkadaşlar. Maçtan önce bir takımımı göstermek istiyorum arkadaşlar. E, takımımız gördüğünüz gibi böyle arkadaşlar. E, en iyi iki oyuncu Livakovic, Sanchez. Sonra Adnan Vazgeç geliyor. E, takımım genellikle seksen üstü, iki tane yetmişlerde bir oyuncu var. Saliful ve Shadow diye. Arkadaşlar bu Shadow'a gelirsek yani rezalet bir oyuncu. Çöp yani çöpün önde gideni. Yani balon, çöp. Hiç, yani buna her şeyden bu, bu, bu ne başlar deli ediyor. Ne şutu var, ne pası var, ne savunması var. Sadece hızı var. Yani hızdan başka hiçbir şey yapamıyor. Koşuyor, koşuyor, sürüyor, hiçbir şey yapamıyor. Yani rezalet boyunca yani para biriktiriyorum bunu, bunu göndermek için. Yemin ederim ya. Diğer oyuncular iyi arkadaşlar. Ben diğer oyuncuların yana bir sıkıntı görmüyorum. Salif ile Shadow biraz şey. Yani Salif'i idare eder. Bazen uzaktan güzel goller atıyor. Güzel şutlar çekiyor. Güzel paslar veriyor. Ama bu Shadow beni bitiriyor. Ee, U F L oynaması yapmak, yapmak istiyorum arkadaşlar. U F L yani bana göre
Yani vasatın üstü.
Vasatın üstü diyorsun.
Vasatın üstü.
yani kısacası arkadaşlar az ve öz konuşacak, FIFA'dan kötü, P E S'ten iyi arkadaşlar. Ee, gelişime açık bir oyun. Ben yani ileride düşünüyorum ki gelişebilir arkadaşlar. üç ay oldu çıkalı. üç ayda iyi yerlere geldi. Ben gelişeceğini zannediyorum. Evet arkadaşlar, dereceli maça gelelim sizinle. Bu benim ilk videom olduğu için kısa tutacağım arkadaşlar. Bir maç yapıp videomuzu sonlandıracağım. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, rakibimiz bulundu arkadaşlar. Bakalım nasıl bir rakibimiz var. Güçlü mü güçsüz mü? Evet, rakibimizin kadrosu iyi. Of. Mbappe, Courtois, Thuram.
Herkese hoş geldiniz diyoruz.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Bugün küçük ve samimi bir stat olan Het Nus Park'tayız.
Gördüğünüz gibi Türkçe spiker. Şimdi biraz dinleyin.
Taraftarların çok sevdiği bir stat. Het Nus Park. Flemenkçe'de rahat park demekmiş. E çok doğru bir isim olmuş bence. Takımlar hazır. Dışarıda gerçekten çok güzel bir hava var.
Evet, başlıyoruz arkadaşlar.
Ve maç başlıyor.
Yani Morita. Başlıyoruz.
Vasquez.
Ben bir konuşacağım arkadaşlar. Türkçe spiker olduğu için spiker konuşsun. Ben konuşmayacağım arkadaşlar.
Evet, şansıma bak. İlk videoda takım adam oynamıyor.
Top rakibe geçti.
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Şansı bak. Oyun tanıtalım dedik, rakip oynuyor yani. Ben böyle bir şey görmedim ya. Yazıklar olsun.
Ceza sahasına girdi. Uzun bir top. Gol perdesi açıldı. Erken gelen bir gol.
Neyse arkadaşlar.
Ama bu golü hak ettiler diyebilirim.
Oyun. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Diğer maçtan çıktım arkadaşlar. Şimdi yeni bir maç yapıp videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar.
Topu merkeze yuvarladı. Farklı yollar arıyorlar. Kaleye iyice yaklaştı.
Sanchez'den harika müdahale.
Dikkatli oynaması lazım. Xherdan Shaqiri. Takım arkadaşı pas istiyor. Şutunu çekti. Top ağlarda.
Gol ettik.
Konuk takım ilk golü attı. Maç devam ediyor. Federico Chiesa. Lucas Vazquez. Önemli bir şans olabilir.
Vasquez. Saremi değil ya.
Hücum oyuncusu topu aldı. Başarılı bir hamle.
Mulika.
Topu çalmayı başardı. Çok iyi kullanıyor. Federico Chiesa. Top hala onda. Takım arkadaşları içeride topu bekliyor. Güzel pas. Gol şansı.
Perisic!
Ağları havalandırdı.
İşte bu!
Büyük bir özgüvenle taşıdı topu. Harika bir şut ama kaleci gole izin vermiyor. İki güzel hareket. Taremi.
Taremi vurur.
Harika bir şut.
Böyle bir gol yok. Böyle bir gol yok. Efsane bir gol. Efsane. Arkadaşlar inanılmaz bir gol.
Böyle plase
Böyle bir plase yok.
Bu kavis, bu şut vallahi inanılmaz.
Dediğim gibi Taremi inanılmaz bu. Biraz şükür inanılmaz.
Bu harika plaseyi bir kez daha izleyelim. İlk yarı sona erdi. Oyuncular biraz dinlenecek. Genel anlamda çok güzel maç oluyor. Fakat ev sahibi takım daha iyi oynadı. Top şimdi sağ iç boşluğunda. Top kaybıyla atak sona erdi. Shaqiri.
Cuenca. İnanılmaz bir müdahale Cuenca'dan.
Avantaja bıraktı.
Daha yok mu hocam?
Karşı atak başlıyor. Kayarak topa hamle yapmak istedi ama yetişemedi.
Taremi. Taremi. Gol.
Tehlikeli bir pozisyon.
Vur Taremi. Helal.
Pasla ilerleyebilir. Taremi.
İşte bu. Efsane bir gol. Abi çevirebilirsek çevireceğiz. Ben bunu çevireceğim arkadaşlar. Ben bu maç oyunu tanıtmak istiyorum size arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, yer oyunu dediğimde e, kendimiz offline oynuyoruz arkadaşlar. Burada işte Adidas var, Monaco var, Porto var, P S V var, Beşiktaş var, Shakhtar var. E, arkadaşlar böyle takımlar var arkadaşlar. Bu takımlarda mesela Arabistan oyuncuları var. Burada ba-, bazılarında mesela arkadaşlar e, bakarsak e, İtalya'daki oyuncular var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada da işte İspanya Milan arkadaşlar. Böyle bir takımlar var. Lisanstan dolayı arkadaşlar. Ara sıra Türkiye'de de oynayan oyuncular var. Arda Güler var arkadaşlar. Hatta size Arda Güler'i de göstermek istiyorum. Ki benziyor ama oyun olması yetmiş dokuzluk bir şeyde sağ kanat arkadaşlar. İleride de onu da alabilirim. İşte arka Arda Güler arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar e, görevlerimiz var. Görevlerimiz var işte burada günlük ve haftalık olarak görevlerimiz var. Burada arkadaşlar kombilerimiz var. Ee, burada işte böyle bir şeyler var. En sonunda Ron-, Ronaldo veriyor arkadaşlar. E, buralar kilitli arkadaşlar. Altı mesela kilitli. Bu kilitli arkadaşlar yukarıda gördüğünüz gibi S P'den de alıyoruz. S P'leri de arkadaşlar görevlerden alıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. E, on tane gol atarsak yirmi beş S P veriyor. Arda arda iki maç kazanırsak yirmi beş S P veriyor arkadaşlar. Haftalıkta da işte birden fazla derece maçları kazananlar S P veriyor arkadaşlar. L P'de arkadaşlar, L P'de arkadaşlar şuradaki kombini açıyor. Kombinemizin e, bin olması gerekiyor. Yani elit bileti bin veriyor. Lüks bileti de iki bin veriyor arkadaşlar. E, dereceli maçta dereceli maç Ultimate Team gibi. Kulübün dersin takım bu Ultimate Team gibi. E, normalde arkadaşlarımız oynuyor derecesiz. Shadow'da arkadaşlar jetonla giriyoruz. E, on beş maç kazanırsak bize güzel ödüller veriyor arkadaşlar. Arkadaşlar dediklerim bu kadar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.